Metin çevirilerine ikinci bölümle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümün konusuna hemen geçebiliriz. İkinci bölümde çevireceğimiz metnin konusu şu arkadaşlar. Lise ve üniversite öğrencileri arasındaki temel farklılıklar nelerdir? Şimdi biraz bunu değerlendireceğiz. Şimdi biz liseyi de gördük. Belki aramızda hani üniversitede yeni görenler vardır. Belki de görmüş olanlar vardır. Şimdi biz az çok biliyoruz. Bakalım bu metinde bu lise ve üniversite öğrencileri arasındaki temel farklılıklar nelermiş? Bunu biz yazarak öğrenelim. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi şöyle genel bir giriş yapalım. Eğitim toplum için çok önemlidir. Eğitim önemlidir. To be fiil ile birlikte kuracağız. Education ile birlikte başlıyorum. Education is diyorum. To be fiil tekil olduğu için is geldi. Çok önemlidir. Very important dedim. Evet. Toplum için diyor. Topluma göre olduğu için burada to'yu kullanalım arkadaşlar. Important to society. Society. Yani toplum için çok önemlidir dedik. Bireyin gelişiminde de çok önemlidir. Tamam. Ne çok önemlidir? Eğitim değil mi? Eğitimi tekrardan education olarak yazayım mı? Hayır. Gerek yok. It olarak da bunu verebilirim. It is, şu D D anlamı var ya arkadaşlar. Bu ekleme ifadelerinden, ekleme bağlaçlarından gördüğümüz also yapısı. Burada also zarfı kullanılabilir. It is also yani. Şurada D D'yi koydum. Ne diyor? Çok önemli diyor. Türkçe cümlenin sonundan itibaren çevirmeye başlıyorsunuz. Very important diyoruz. Crucial, significant da önemli anlamında kullanılabilir. Crucial biraz daha fazla önemli anlamında kullanılabiliyordu. Bireyin gelişiminde D D anlamında burada in olarak bunu vermemiz gerekiyor. Important in burada ifadesi ortaya çıkıyor. In the gelişim, development. Bakın develop gelişmek, geliştirmek anlamındadır. Buna ment ekini eklerseniz gelişim olarak isimleşir. In the development. Ama bununla bitmiyor. Bireyin demem gerekiyor. Bunda n'ın ifadesini of'la vereceksiniz. Development of the birey, individual. Individual. Bireyin dedik sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi buradan itibaren artık temel farklılıkları anlatacağız. Hadi cümle cümle geçelim hemen. Öncelikle yazalım mı? First of all, firstly, first of all. Tabii farklı farklı zarflarla yazabilirsiniz bunu. Firstly, first of all, first şeklinde. Lise öğrencilerinin sadece kurallara uymaları ve öğretmenlerine uymaları gerekir. Şöyle diyelim, kurallara ve öğretmenlerine uymaları gerekir.
Tamam, gerekir diyor arkadaşlar. Burada gerekir melimalı anlamında bir modal kullanalım. Bu da have to modalı olsun sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğim. Lise öğrencileri have to diyeceğim. Uymak fiili de obey fiil olarak da karşımıza çıkacak. Lise öğrencilerinden başlıyoruz. High school. High school students. Lise öğrencileri. Sadece anlamında hadi burada zarfımızı kullanalım. Just'ı kullanalım hemen. Just ardından have to, just have to uymak. Obey kullandım. Sadece neylere uyuyorlarmış? Kurallara. Obey the rules. Kurallara uymaları. Ve diyorum. Rules'tan sonra and'i koyuyorum. Öğretmenlerine uymaları gerekir. Buradan sonra da öğretmenler diyeceksiniz. Ama onların öğretmenleri, possessive adjective'i unutmuyoruz arkadaşlar. Their teachers noktayı koydum. Yapı burada have to modal'ı burada gerekir, melamalı anlamında kullandık. Just'ı burada zarf olarak sadece anlamında kullandık arkadaşlar. Obey'i zaten biliyoruz. Hani obey the rules, kurallara uymak demektir zaten genel işte küresel olarak da genellikle bu kullanılır uymak anlamında. İşte comply with mesela o da kullanılabiliyor. İşte observe o da kullanılabiliyor ama obey daha çok kullanılabiliyor. Onu hatırlatayım.